Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde dijital sanatı çok özel bir isimle, dijital sanatçı ve besteci Mehmet Ünal'la konuşacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz davetimizi kırmayarak geldiğiniz için.
Rica ederim.
Tabii sanat artık değişiyor. Teknoloji her alanı dönüştürdüğü gibi sanat da dönüştürüyor. Hemen sormak isterim. Dijital sanat nedir? Sanatın dijitali olur mu?
Evet, tabii çok kapsayıcı bir soru bu ama şöyle cevap verebiliriz. Sanatın dijitali olur. Yani sanatın birçok versiyonu olur. Şimdi neden dijital sanat diyoruz? Başına neden dijital geldi? Bence orayı açıklamak lazım. Burası da bizim kullandığımız araç gereçlerle ilgili öncelikle. Bence bunu iki ana aksa oturtabiliriz. Bir tanesinde kullandığımız araç gereçler var. Yani enstrüman olarak kullandığımız şeyler. Bugün bir ressam fırçasını nasıl kullanıyorsa bugün bir dijital sanatçı aslında mouse kullanıyor bunun yerine. Veya aynı ressam örneğinden gidersek onların tuvali neyse bugünkü dijital sanatçıların tuvali de aslında ekranları kullandıkları. Burada kullandıkları araç gereçlerin değiştiğini görüyorsunuz. Ya da müzisyenler çerçevesinden bakarsak işte ya da bir besteci çerçevesinde nasıl ki bir trompet, keman ki bunlar da aslında baktığın zaman piyano mesela teknolojik açıdan oldukça gelişmiş bir alet, bir enstrüman baktığınız zaman. Bugünkü dijital sanatçılar da bunun çok daha gelişmiş versiyonlarını, yani bilgisayarları, yazılımları, algoritmaları kullanıyorlar. Biz bunlara yeni nesil enstrümanlar diyoruz. Enstrüman kavramının ne olduğunu biraz tabii orada irdelemek lazım. Dediğim gibi sanatçıların eser üretmek için kullandıkları araç ve gereçlere biz aslında genel olarak enstrüman adını veriyoruz ve bu enstrümanlar her disiplinde tabii ki değişiyor. O yüzden sanatın dijitali olur. Peki niye oluyor sanatın dijitali? Çok basit bir sebebi var. Bugün doğan gençlerin doğduğu ortama bakarsanız teknolojiyle iç içe büyüyorlar hepsi. Doğal olarak bütün gününü bilgisayar karşısında geçiriyor. Oyun oynuyor, başka şeyler, eğitimini oradan alıyor. Çok doğal ki sanatı da orada yapmaya başladılar.
Peki bu araçları kullanmak zor olmuyor mu?
Tabii kolay değil. Yani şimdi buna tabii doğanlar var. Bir de bizler gibi, ben biraz daha önceki jenerasyondan geliyorum.
Y kuşağısını.
Evet, ben biraz daha hani analogdan dijitale doğru geçenlerden birisiyim. Bizim şey için, jenerasyon için biraz bu tabii zor oldu bence. Bir kısmı için en azından. Öğrenmek tabii, bunları üzerinde bir şeyler geliştirmek dediğim gibi o kadar belki şey olmamış olabilir bizim jenerasyon için ama şu an doğanların zaten şunu yapmasını bekleyemezsiniz. Yani VR gözlüklerle yani bugün her gün iç içe olan, bilgisayarlarla iç içe olan birisinin kolay kolay fırçayı eline almayı beklemeyebilirsiniz. Ya heykeltıraş olmasını beklemeyebilirsiniz. Onun yerine belki de başka şeyler yapacak VR gözlük.
İkisini bir arada yapamıyor mu?
İkisini bir arada yaptıkları versiyonlar da var. Tabii bu da mümkün. Yani hibrit şeyler de olabilir. O yüzden biz dijital sanatı tanımlarken tabii araç gereçlerden çok bahsedebiliriz burada. Bunun büyük bir katkısı var. Yani bilgisayar teknolojisinin gelişmesi, özellikle son 100 yılda bu gerçekleşen devrim, yani elektriği insanlığın kontrol etmesiyle birlikte başlayan yeni nesil aletler, cihazlar çıktıkça, kayıt teknolojileri gibi teknolojiler çıktıkça bunların yavaş yavaş bilgisayarlara doğru gelmesi ve bilgisayarlarla beraber bunun ciddi bir ivme kazanmasıyla biz aslında dijital sanatta karşı karşıya kaldık. Ama bunu sadece buradan değerlendirsek yanlış olur. Çünkü bunun bir de tabii estetik tarafı var. Bu sadece burada bir değişim ve evrim gerçekleşmedi. Aynı şekilde bu bize yepyeni fikirler verdi. Bu tarz araç gereçler ve sanatı yapma biçimimiz de değişti ve onu...
Peki şimdi bir sanatçı var, besteci var. Bir de dijital sanat ve besteci var. Araya girdim ama tek fark enstrümanlar mı burada?
Evet. Değil işte. Orada onu ayırt etmeye çalışıyorum. Değil çünkü niye değil? Ya bugün de geleneksel müzik ya da geleneksel sanatla ilgilenen sanatçılar var. İşte tam orada ayrılıyor dijital sanatçılar ve geleneksel sanatçılar diye. Geleneksel sanatçılar hala şu anda konservatuarlarda olsun, diğer eğitim veren, sanat eğitim veren enstitülerde falan olsun, bu geleneksel sanat eğitimi veren yerler hala var. Ve bunları yapanlar da var, devam ediyorlar. Bu alanda kendisini geliştirmeye de devam ediyor. Dijital sanatçılar biraz daha burada ayrılmaya başlıyorlar. Çünkü eğitimlere de ayrılıyor aslında. Benim de geçmişimde tabii ki böyle bir şey oldu. Nerede ayrılıyor? Sadece sanat eğitimi almıyorlar. Bunun üzerine koymaları gereken yeni yetenekler olduğunu görüyorsunuz. Yani mesela bir besteciden beklenen şey onun sadece müzik bilmesi, işte enstrümanları tanıması, işte harmoniyi bilmesi gibi şeylerdi. Ama bugün de hala bundan eğitim veriliyor konservatuvarda.
Kesinlikle.
Ama baktığınızda dijital sanatçı dediğiniz zaman teknolojiden çok ciddi anlaması gerekiyor ve orada okuryazarlık geliştirmesi, hatta belki onun üzerine eğitim alması da gerekiyor ki ben eğitim alması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sadece eğitimde yetmiyor, kendisini de sürekli geliştirmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Şimdi karşımda dijital bir sanatçı var, besteci var. Mehmet Ünal'ın hikayesiyle ilgili bir video hazırladık. Hep beraber seyredelim.
Tamam.
Sonra sohbetimize devam edelim.
Compose bass for me.
Okay, I am composing bass.
Harika işler. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hepimiz merak ettik aslında. Mehmet Ünal dijital sanata nasıl ilgi duymaya başladı?
Ben müzik eğitimine 13 yaşında başladım bir trompet sanatçısı olarak. Ve arkasından Hacettepe Konservatuvarı'nı bitirdim. Orkestra şefliği ve kompozisyon bölümünden mezun oldum. Tabii benim bu dijital sanata geçişimdeki bence temel unsurlardan bir tanesi meraktı. Bu merak tabii kendimi merak etmeyle başladı öncelikle. Ve özellikle erken yaşlarda, 13 yaşlarında falan yine aynı şekilde bilimle ve fizikle çok yakından ilgileniyordum. Özellikle kuramsal fizikle. Doğal olarak bu iki merakımın aslında nereden geldiğini ve bu merakların neden bu kadar birbiriyle iç içe geçtiğini çok çok sonra anladım.
Bana ilginç geldi fizik ve sanat.
Evet, fizik ve müzik. Einstein'ın bir lafı var. Bu yeri gelmişken söyleyeyim. Ben de bunu çok tekrar ediyordum ama sonradan Einstein'ın bu böyle bir şey söylediğini öğrendim. Eğer bir fizikçi olmasaydım, kuramsal fizikçi, bir müzisyen olurdum demiş. Ben de eğer bir müzisyen olmasaydım <laughs> muhtemelen bir kuramsal fizikçi olurdum. Çünkü ben bu yaşlarıma geldiğimde anladım ki aslında benim evreni anlama biçimim müzikten geçiyormuş. Müzik benim için bir pencere olmuş aslında evrenle alakalı. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu teknolojileri konuşurken, her şeyden konuşurken bence bu işin en özüne bakmak lazım. Nereden geliyor bunlar? Biz tabii ki insanlığın gelişiminin bir sonucunu görüyoruz şu anda. Ve bunlar yıldızlara uzanan birer merdiven gibidir. Her gelen nesil bir merdiven koydu ve bu böyle devam ediyor. Benim fizikle olan ilişkim bence benim bugünkü dijital sanatçı olmamdaki temel unsur. Çünkü dediğim gibi fizik bir dal gibi bir şey değil. Fizik aslında her şey. İçinde her şeyi barındırıyor. Doğal olarak kuramsal fizik Aynı zamanda sizin bir tarafta sezgisel kararlar verebildiğiniz ya da sezgisel bir takım öngörülerde bulunabildiğiniz de bir alan. Yani sizi hayal etmenizi sağlayan da bir alan. Ve bununla beraber tabii ki birçok konuya vakıf oluyorsunuz. Bunlar şöyle bir küçük bir örnek vereceğim. Ne demek istiyorum? Ya bugün ses dalgalarındaki ses dalgalarının hareket biçimiyle deprem dalgalarının ya da ışığın dalga formunun veya yer çekimi dalgalarının formlarının aslında altında yatan bütün matematik aynı matematik. Ve siz doğal olarak eğer fiziği öğrenirseniz bugünkü teknolojinin bütün altında yatan ve oraya nasıl geldiğini ve aslında matematiksel olarak tam olarak ne olduğunu daha iyi kavruyorsunuz. Kavradığınız zaman bu size yaratıcılık anlamında da büyük bir katkıda bulunuyor. Çünkü siz aslında birçok alandan ilham almaya başlıyorsunuz. Sadece müzik veya ustaları dinleyerek, Bach'ı, Beethoven dinleyerek ilham almıyorsunuz. Aynı zamanda bir fizikçiyi dinleyerek de ilham alabiliyorsunuz ya da bir aşçıya da bakarak ilham alabiliyorsunuz. Çünkü o da aslında bir tür sentezleme yapıyor, bir kimyasal sentezleme yapıyor.
Peki Mehmet Ünal'ın ilham aldığı en önemli kişi kimdi?
Ya çok, yani burada bir şey söyleyemem. Benim çok fazla var ama en çok ilham aldığım şey tabii ki müzisyenler ama bir yerde dediğim gibi fizikçiler çok fazla.
Einstein ya da.
Faraday. Benim en çok mesela beğendiğim kişi Faraday'dir. Yani onun elektrik üzerine yaptığı çalışmalar, elektromanyetizmanın aslında bence kökü orada ve Maxwell sonra gelip bunları kuruyor ve formüllerini oturtuyor belki ama ben ondan çok ilham aldım çünkü onun hayat hikayesi bence çok etkileyici. Yani 60 yaşına geldiğinde hala bir şeyin peşini bırakmayıp dünyanın çevresindeki bu manyetik alanı keşfetmesi falan bence inanılmaz bir olay yani.
Peki dijital sanata ilgi duydun. O zaman çevrendekiler seni anladı mı? Engel çıktı mı önüne?
Yok yani şöyle oldu tabii. Çevremdeki birçok insan çok uzun bir süre neden böyle bir şeyle ilgilendiğimle ilgili çok soru işareti oldu.
Ailem belki de.
Herkes, yani herkes. Annem hariç herkes. <laughs> Yani annem çünkü bana her zaman çok inanmıştır. Onun haricindeki herkese tabii böyle bir etki vardı. Nasıl gelişti dedim ya, bu merakın gelişimiyle beraber siz tabii ki dijital sanata geçişim dediğim gibi yani bir teknolojiyle beraber olmaya başladı. Çünkü teknolojiyi daha iyi anladıkça aslında kendime bu alanda çok fazla fırsat buldum. Kendimi geliştirecek. Tabii bu alanda yaptığım müzik çalışmalarının çıktığı sonuçlar, estetik sonuçlar normal bir müzikten beklediğinizden çok farklıydı. Yani harmoni yoktu, melodi yoktu, ritim yoktu. Hiç beklemediğiniz bir kompozisyon anlayış vardı ve bu anlayışın nereden geldiğini herkes bana sorguladı. <laughs> Yani çok arkadaşlarım arasında çok fazla esprisi de döndü bunun. Yakın arkadaşlarım arasında.
Peki şimdi ne diyorlar?
Şu anda da tabii çok gurur duyuyorlar.
Gurur duyuyorlar.
Hepsi çok seviyorlar beni. Ama dediğim gibi ya bunu zaten şimdi ben konvansiyonel bir besteci değilim. Yani geleneksel bir kökten gelen ama kendini daha çok deneyselliğe doğru götürmüş bir besteciyim. Ve doğal olarak bizim gibi avantgard sanatçıların hani gündemini takip etmediği ya da pop kültüre ait şeyler yapmaması çok normal.
O yüzden hani bu alanda da bir şey beklemiyorum ben. Hani bir anlayış biçimi ve herkesten, herkesin bizi anlaması, öyle bir şey yok.
Kesinlikle.
O açıdan şey demiyorum ama benim hikayeme bakarsanız ben 30'lu yaşlarıma doğru artık fizik ve müzikle olan ilişki iyice iç içe geçirmeye başlayıp sinyal işleme kavramlarına doğru girip işte networkler arası bir takım enstrümanlar tasarlamaya, burada videoda gördüğümüz gibi önce networklerde başlayıp sonra bunları aslında internetin içinde yapmaya başlayıp iki bilgisayarın arasındaki bağlantıda sanat yapabileceğimi fark edip o bağlantılarda sanat yapmanın yollarını aramaya başladım.
Harika. Fizikten dijital sanata bir başarı hikayesi aslında şu an karşımda. Çok kısa şeyi de konuşalım istiyorum. Yani dünyada peki dijital sanatla ilgili gelişmeler ne?
Hı.
Hangi ülkeler ön planda? Türkiye'de ne gibi gelişmeler var?
Ya dijital sanatta biz ülke olarak bence oldukça iyi bir durumdayız. Yani garip bir durum var. Neden olduğunu ben de hep düşünüyorum. Bunu bana da çok soruyorlar yurt dışına gittiğim zaman bazı festivallerde falan. Türkiye'de çok gerçekten önemli isimler çıktı dünya çapında. İşte Refik Anadolu herkes tanır. İşte Güvenç Özel gibi sanatçılar, Candan Şişman gibi, Memo Akten gibi. Bunlar gerçekten büyük isimler dünya çapında. Ve hani bana bugün dünya çapındaki dijital sanatçıların ilk 10'unu say desem 5'inde muhtemelen Türk olurdu.
Harika.
Bu enteresan bir başarı. Sebebini çok iyi sorgulayamıyorum neden olduğunu ama ben bunun iki kültürün aslında dualiteden kaynaklandığını düşünüyorum biraz. Biz çünkü tam iki kültürün ortasında bir yerdeyiz ve bunun bir sonucu var. Bu sonuç da tam böyle bir yerde geliyor. Yani muhtemelen bulunduğumuz coğrafya ve bulunduğumuz yer bize bu ilhamı veriyor da diyebilirim. Her iki kültüre çok yakın olmamız, hem o tarafı hem bu tarafı çok iyi anlamamız bizden çok böyle özgün karakterler çıkmasına sebep oldu gibi.
Bence çok daha iyi yerlere geleceğiz. Şimdi dünyada ve Türkiye'de önemli teknolojik gelişmeler var.
Evet.
Hep birlikte seyredelim. Sonra sanatı konuşmaya devam edelim.
Tamam.
Google, WordCraft isimli yazılımıyla kullanıcıların karşısına çıkıyor. WordCraft'ta bir ya da birkaç cümleyle nasıl bir hikaye yaratmak istenildiği belirtiliyor. Yapay zeka da yazılan cümlelerin ışığında hikayenin tamamını kullanıcıya sunuyor. Bu yeni teknoloji metin yazarları için elbette büyük kolaylık sağlıyor. Kullanıcıya hazır olarak sunulan metin aslında yapay zekanın arşiv taramasıyla elde ettiği ifadeleri içeriyor. Kayıtlı kullanıcı sayısının gelecek yıl 70 milyon kişiye çıkması beklenen E-Devlet kapısında yapay zeka temelli çevrim içi destek sistemi hayata geçirilecek. E-Devlet kurumsal mimarisine ilişkin kapsam, yöntem ve kullanılacak araçlar tanımlanacak. İleri analitik ve yapay zeka ihtiyaçlarına yönelik idari ve hukuki iyileştirme önerileri raporu hazırlanacak. Ulusal Veri Paylaşım Matrisi kapsamında yerel yönetimlere ilişkin coğrafi veri paylaşım esasları da belirlenecek. Kamu kurumlarının açık kaynak kodlu yazılım kullanımına geçiş planlarının hazırlanması için ilgili kurum ve kuruluşların koordinasyonuna yönelik çalışmalar sürdürülecek.
Google, dünya üzerinde en çok konuşulan 1000 dili destekleyen bir yapay zeka dil modeli geliştirdiğini belirtti. Yeni dil modeli, dünya dilleri hakkında geniş bir bilgi birikimine sahip olan tek bir sistemle farklı farklı işlevler için kullanılmak isteniyor. Şirket, düşük kaynaklı diller için gereken yazılı metin, ses kayıtları gibi erişimi zor olan verileri finanse edeceğini de ekliyor. Yeni girişimin şimdilik Google Çeviri, YouTube altyazıları gibi çeşitli Google ürünlerinde kullanılması bekleniyor. Dünyanın ilk ultra gerçekçi yapay zeka insansı robot sanatçısı Ai-Da, geçtiğimiz aylarda İngiltere Lordlar Kamarası'nda konuşma yaptı. Konuşmasında milletvekillerine yeni teknolojilerin nasıl ortaya çıktığını anlatan Ai-Da, sanat üretme yeteneğine sahip olduğunu da söyledi. Ai-Da, kısa siyah saçları ve kot tulumuyla dikkat çekti. Aselsan geliştirdiği yapay zeka destekli kır güvenlik yönetim sistemini jandarmanın kullanımına sunacak. Proje kapsamına 25 il ve 109 ilçede jandarma sorumluluk sahasındaki 1650 nokta alındı. Bu noktalarda asayişi sağlamak, suça karşı etkin caydırıcılık, suçlarda delil elde etmek ve olayları kısa sürede aydınlatmak amacıyla görüntüleme sistemleri kurulacak. 7 gün 24 saat yapılacak görüntülemeler kablosuz veri aktarım sistemleriyle kontrol merkezlerine aktarılacak.
Haberlerimizde en çok dikkat çeken tartışmasız robot sanatçı Ai-Da oldu. Yapay zeka her alanı dönüştürüyor, sanatta dönüştürmeye başladı. Çok merak ediyorum, yapay zeka sanat yapabilir mi gerçekten?
Evet, yapabilir diyebiliriz belki. Yani bu çok zor bir soru. Niye zor bir soru? Ben farklı bir perspektiften yaklaşacağım işe. Şimdi bizim yaşadığımız evrenle ilgili son dönemlerde bir Nobel ödülü verildi. Belki haberiniz vardır. İşte Einstein'ın bir teorisi çürütüldü ve aslında evrenin bütün varlığının olasılıkçı olduğu, deterministik olmadığı ortaya çıktı. Ve buradan tabii yola çıkarsanız şimdi bizim elimizde yapay zeka dediğimiz şeyin ne olduğuna bir bakmamız lazım. Yapay zekalar, yani makine öğrenmesi yapan bu algoritmalar tabii ki şu anda yaptığı işlemler dolayısıyla birler ve sıfırlar üzerinden çalış, aç kapa gibi çalıştıkları için birazcık daha deterministik çalışıyorlar. Bence henüz bir yapay zekanın bizim anladığımız şekilde sanat yapabiliyor olması için biraz olasılıkçı bir yönünün de olması gerekiyor.
Olabilecek mi peki?
Bence gelecekte olacaktır kuantum bilgisayarlarla beraber.
Bence de.
Ama şu anki bilgisayar teknolojisi, transistörlerle yapılan bilgisayar teknolojisinde bence şu anda tam onu diyemeyiz. Çünkü sanat bir de şey bir kavram, yani sezgisel bir kavram. O yüzden kuramsal fizikten bahsedip duruyorum. Sanatçılar aslına bakarsanız hayalperest insanlardır ve birçok bilgi donanımına sahip olduktan sonra sezgisel bir takım şeyler söylerler. Söyledikleri o sezgisel sonuçlar ve onun kendi de tam olarak ne yaptığını bilmiyor olabilir. Biz ona sanat diyoruz. Muğlak bir yerde, ne olduğu belli olmayan tahmin, bir geleceğe dair bir tahmin de olabilir bu. Eğer bu bir metotsa, Ve metot barındırıyorsa içinde biz buna tasarım diyoruz daha çok. Şimdi yapay zekaların yaptığı şeye bakarsanız biraz tasarıma daha yakın duruyor benim için. Çünkü bir metodu var ve bu metotlarla yapılıyor. O yüzden sezgisel davranışlarda bulunmaya başladıkları gün benim için, en azından benim perspektifimde daha çok sanatçı olacaklar.
Peki gelecekte yapay zeka sanat da yaparsa insan ne yapacak ya da biz kimi tercih edeceğiz? Hangisinin sanatını tercih edeceğiz?
Evet, bu da şöyle bir şey. Şimdi bu araç gereçler bizim için artık fikirler bile bulmaya başladığı zaman peki bize ne kalacak sorusu var. O soru tabii hayaller. Yani hayal etmeyi kim daha çok hayal edebiliyorsa, kim daha sezgisel bir takım dediğim gibi sonuçlar verebiliyorsa muhtemelen onlar çok değerli olmaya başlayacak. Çünkü elinizde bir, düşünsenize bir mekanizma var. Bu bir yapay zeka veya bir cihaz. Ona ne istiyorsanız söyleyebiliyorsunuz ve sizin için yapıyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Hayal edebilmeniz gerekiyor daha fazla.
Belki birlikte yapacağız. Sanat çok güzel bir ortaya bir şey çıkacak.
Tabii zaten şu anda da yapıyoruz, yani birlikte yapıyoruz çoğunlukla. O yüzden gelecekte daha çok hayal edebilme gücü, hayal gücü, sınırsız hayal gücü çok ön plana çıkacak diye düşünüyorum ben.
Bakalım gelecekte hep beraber göreceğiz. Şimdi TRT Haber muhabirlerimiz halka dijital sanatı sordular. Hep birlikte seyredelim, sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Dijital enstrümanlarla oluşturulan, meydana getirilen sanat eserlerini de kapsayan bir algı diye ya da bir olgu diye düşünülebilir yani.
Dijital ortamda yapılan bu animasyon olabilir veya farklı bir kolaj olabilir.
Bir tablo olabilir. Yani internet aracılığıyla olan sanat şeyleri.
Da yapay zekanın yaptığı bir sanat olarak düşünüyorum.
Web teknolojisi araçlarını kullanarak minimum şekilde aktarabilmek, muhataba aktarabilmek.
Sanatsal ürünlerin herhalde internet üzerinden bir görsel olarak dokunmadan izlenebilmesi veya saklanabilmesi kastediliyordur.
Duydum fakat sahip olmadım.
İnternet platformunda yayınlanan kripto para tarzı bir şey.
Sahip olmadım, duydum ama kesin bir sözlük tanımını yapamam.
NFT'ye dair çok fazla bir bilgi birikimim yok açıkçası.
Ben kendim sahip olmadım, çok da ilgilendiğim bir konu değil.
Sanat eserlerinin dijital ortamda üretilip ya da türevlerini ya da benzerlerinin yapılıp bunlara sahiplendirilebilmesi, satın alınabilmesi.
Bir sanatçının eserini ve hayatı anlamlandırdığı duyguyu insana verebileceğine inanmıyorum.
Bence sanat yapabilir.
Galiba yapabilir benim düşünceme göre.
Sanat yapacağını düşünüyorum. Yapıyordu hatta, görüyoruz.
Yapay zekanın ben birçok şeyi başarabileceğine inanıyorum.
Yani yapabilir ama karşılaştırmamak lazım yani diğer o gerçek sanat olgularıyla yani.
Röportajlarımızı büyük bir ilgiyle izledik. Biraz da dijital sanat girişimciliğini konuşalım istiyorum. Herkesin merak ettiği nedir bu NFT?
Evet. Çok basit aslında, ben bir fotoğraf çeksem şu anda size o fotoğrafı bir mail olarak atsam ne olacak? Bende ve sizde birer tane olacak. Hangisi orijinal bunun? Ve siz onu bir arkadaşınıza daha göndersiniz. Şimdi burada orijinallik kavramı ile ilgili bir durum var, problem var. Biz aslında buna bir yöntem bulunduk. Konvansiyonel bir yöntem bulundu. Ve herkesin kabul ettiği bir yöntem bulundu. Bunun sayesinde hangisinin orijinal olduğunu ortaya çıkaran bir tür mekanizma yarattık diyebiliriz. Yani basitçe bu aslında. Fazlası da değil bence. Yani bu kapsamda kalıyor. Daha fazlası değil. Blockchain zincirleri sayesinde biz ne yapıyoruz? Bir noter gibi bu orijinalidir, diğerleri bunun kopyasıdır diyoruz. Bu NFT kısaca.
Çok popüler bir konu. Herhalde her geçen gün daha popülerliği artacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Bir de açıkçası ben seni belki birçoğumuz gibi TOGG'dan dolayı tanıdım.
Hı hı.
Yerli ve milli arabamız. Sen TOGG'un bir parçasısın aslında. Biraz da TOGG hikayesinden bahseder misin?
Evet.
Ne yapıyorsun TOGG'da?
Ben TOGG'un sanatçılarından bir tanesiyim. TOGG'la ilgili birçok çalışma yapıyorum aslında. İşte TOGG'un müziklerinden tutun da bugün dijital sanat alanında yapacağı bir takım çalışmalara veya geleceğe dair planladığı çalışmalarda aslında birçok yerde şey de bulunuyorum, çalışmalarda bulunuyorum. Bunlardan işte dijital sanat tarafında araç içi entertainment üzerine çalışmalar yapıyoruz şu anda. Araç içi ve araç dışı, aslında araç dersem Gürcan Bey kızar. <laughs> Ona akıllı cihaz diyoruz biz.
Akıllı cihazı.
Evet, akıllı cihazlarda kullanacağımız bütün entertainment'la alakalı çalışmalarda görev alıyorum şu anda. O elimden geldiği kadar. Ve markanın dünya çapında tanıtılmasında da yine aynı zamanda
Amerika'da CES'te herhalde beraberdiniz Gürcan Bey'le.
evet. Evet, orada da yine aynı şekilde TOGG'la beraber çalışıyorum. Yani pazarlama aktivitelerinde de o tarz çalışmalarda yapıyoruz beraber.
Merak ettim, arabaya bindin mi bu arada?
Tabii tabii, bindim.
Nasıl bir duygu?
Ben çok beğeniyorum. Ya TOGG'la ilgili söylemek istediğim şey şu. TOGG benim için çok önemli bir görev. Yani ben onu gerçekten çok çok gurur duyduğum bir proje ve içinde bulunduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Yani bu ülke 100 yıl içinde bir araba yapıyor ve bunu tam benim bu yaşıma denk gelmiş olması, ben kendimi çok şanslı görüyorum. Yani tam böyle bir dönemde kendim de olgun olduğum bir yaşta denk gelmiş olması. O yüzden orada görev almak benim için çok onur verici. Yani her şey benim için çok güzel. O yüzden hiçbir hani negatif yönü yok. Dediğim gibi bizim için milli bir proje. O yüzden çok değerli de bir proje. İyi ki oradayım. Onlara elimden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyorum. Çünkü oraya faydalı olmak demek bizim bütün ülkemize faydalı olmak demek.
Kesinlikle biz de sizlerle gurur duyuyoruz. 85 milyon aslında TOGG'la gurur duyuyor.
Evet.
Dijital sanatı konuş konuş aslında 5 saat, 10 saat günlerce bitiremeyiz. Ama herkesin merak ettiği bir soru var. Dijital sanatla ilgili gelecekte en popüler meslekler neler olacak?
Ben burada gençlere söyleyebileceğim şey kuantum bilgisayarları konusu çok konuşulmadığını fark ediyorum. Özellikle bizim ülkemizde tabii Metaverse gibi, NFT gibi konular şu an çok sık konuşuluyor. Ama benim dünyada gördüğüm şey bazı ülkeler, özellikle Almanya'da falan bir kuantum bilgisayarlar alanında ciddi çalışmalar yapılıyor ve bu alan oldukça büyümeye başlamış durumda. Bence bütün gelecek burada olacak. Yani çünkü bütün bildiğimiz hesaplama değişmek üzere birazdan. Biz hep 1 ve 0'lar üzerine, hesaplamalar üzerine çalışan sistemler kurduk bugüne kadar. Bu sistemlerin tamamının bir yere gitti ve artık 1 ve 0'dan olmadı. 0 ile 1'in arasındaki bütün olasılıkların var olduğu bir yeni bir dünyaya geçiş yapıyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden bütün geleceğin orada olduğu net. Ben sadece oraya bakardım şu an bir genç olsaydım.
Kesinlikle sana katılıyorum. Gelecek teknolojide burada da VR gözlüğümüz var. Ben çok merak ediyorum. İstersen bir deneyimleyeyim ben de.
Tabii.
Sonra beraber programımızı kapatalım. Teknoloğa özel şu an Metaverse'te müziği hep beraber dinliyoruz. Bir enstrümanı çalmaya çalışıyoruz. Gerçekten ilginç ve harika. Herkesin muhakkak denemesi gereken bir şey. Metaverse'te bir enstrüman çalmak gerçekten bir teknoloji iletişimcisi olarak harika bir duygu. Umarım çalabiliyorumdur.
Evet. Yani tabii insan böyle baktığı zaman buradan aslında bir sihir gibi de geliyor, değil mi? Elinizi havada hiç olmayan bir şeye dokunuyorsunuz ve ses çıkıyor. Yepyeni bir enstrüman ve siz aslında stüdyoda da değilsiniz onu yaparken.
Müthiş bir duygu. Herkesin denemesi gerekiyor. Metaverse zaten çok önemli bir kavram. Biz de çok kısa da olsa bunu bugün deneyimledik.
Deneyimlemiş oldunuz.
Çok teşekkür ederiz. Keyifli ve bilgi dolu bir sohbetti.
Rica ederim.
Umarım tekrar güzel bir yayın yaparız. Tekrar ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Bu hafta Teknolog'da dijital sanatçı ve besteci Mehmet Ünal konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.